Oyuncak Butiğime hoş geldiniz tekrar. Bugün konuğumuz var. Umikis abla bizimle birlikte olacak. Birlikte kostümler yapacağız. Bize yardımcı olacak.
Evet.
Biliyorsunuz çok güzel makyajlar yapıyor. Ben de zaman zaman o makyajlara destek olsun diye kostümler yapacağım.
Evet.
Birlikte bir şeyler yapacağız.
Evet. Bu birlikte videolar yapacağız artık.
Hı hı.
Değil mi?
Kostümleri ben yapacağım, makyajlarını Umikis abla yapacak.
Bugün evet ben size yardıma geldim. Bugün Uğur Böceği kostümü yapıyoruz galiba, değil mi?
Evet.
Tamam. Uğur Böceği.
Siz daha önce yapmıştınız bunun makyajını.
Ben makyajını yapmıştım. Maske yapımını, makyajını yapmıştım. Şimdi de kostümünü yapacağız Barbie bebeklere.
Kostümü. Evet.
Ben de yardım edeceğim, bakalım yapabilecek miyim ben?
Hadi bakalım başlayalım. Şimdi böyle bir A4 kağıdımız var.
Şimdi ne yapacağız? Ben de yardım edeceğim. Tamam.
Şimdi kalıp çıkarmak için böyle bir Barbie bebeğini aldık.
A4'ün üzerine yatırdık.
Şöyle, evet, ince uçlu bir kalemle şöyle,
Bu bebeğimizin bedenine göre yapabilmek için başka bir bebeğe yapacaksanız siz o bebeğin kalıbını çıkartsınlar, değil mi?
evet, o bebeğin kalıbı. Aynen öyle. Şimdi buradan şöyle kol oyuntusu için bir şey bıraktım. Bu biraz oynar olduğu için daha kolay da alıyoruz zaten. Şöyle. Şuradan yine boyundan. Böyle bir kalıp çıktı. Kol oyuntusu için şunu yapacağım.
Kollarını çizmiyormuşuz. Ben çiziyoruz zannettim.
Evet, yok, çizmiyoruz. Şöyle aşağı yukarı nasıl bir şey yapacağımız ortaya çıktı. Şuraları biraz düzeltelim. Evet, burada aşağı yukarı ne yapmam ortaya çıktı. Kalıbımı çıkartmış oldum. Şimdi onu keseceğim. Görüyor mu?
Ben de yardım edeyim. Evet.
Bu kalıpları kendileri yapamazsa Instagram'dan alabilirler. Ben oraya yüklüyorum çünkü.
Instagram sayfasından mı?
Evet, sayfamızdan. Bu bacakları biraz daha ayrı tutabilirler.
Çizerken belki biraz daha ayrı tutup çizilebilir, daha rahat kesebilmek için.
Evet. Evet. Aşağı yukarı bedenim var burada şimdi çıktı. Şimdi bu esnek, böyle likra her tarafından esneyen mayo kumaşı dediğimiz bir kumaş.
Eski mayoları varsa onları da kullanabilirler belki.
Evet, kesebilirler kullanmadığınız.
Evet, küçülen mayolarınız varsa mayoların kumaşlarını kullanabilirsiniz. Biz kırmızı yapıyoruz çünkü kostümümüz kırmızı ama başka renkler de belki yapabilirler.
Tabii ki varsa.
Elinizde ne renk kumaş varsa.
Şimdi bunu ben böyle katlayacağım. Aslında tek tarafta çalışabilirsiniz.
Şöyle. Hatta şöyle yapalım. Bunu şimdi ben düzelteceğim. Ortadan bölüyorum bunu. Şu kısmı şu tarafa getireceğim. Küçük bir parçasını böyle katladım. Şöyle koyuyorum.
Yarısını çiziyoruz önce yani.
Evet.
Tam bedenin ortası olacak bu.
Ortası şu şekilde.
Diyeyim.
Yine bu bir kalem olabilir ya da sabun olabilir. Şöyle minik minik işaretler koyuyorum.
Tükenmez kalem de kullanabilirsiniz sanki bunun için.
Şimdi tabii bu işaretlediğim yerden kesmeyeceğim. Birazcık dikiş payı bırakacağım.
Dikiş payı bırakacağız.
Evet.
Evet. Bu noktalı yerlerden dikeceğiz galiba.
Evet.
İğnemizin geleceği yerler buralar. Biz biraz daha şöyle dışarılardan keseceğiz. Biraz pay bırakıp.
Aynen öyle. Şurası da A olduğu için
Bacakların iç kısmını da çiziyoruz. Orayı keseceğiz galiba, değil mi?
keseceğiz burayı şöyle. Evet, böyle bir şekil çıktı ortaya.
Bunu iğnelesek mi?
Şöyle.
Kesmeden önce kaymasın. Şuralarına iğne takalım bence. Bu bebeklere elbiseler yapıp mesela kendi tasarımlarını yapıp arkadaşlarına doğum günü hediyesi olarak bile götürebilirler, değil mi?
Tabii çok güzel olur.
Kendi yaptığınız bir şey ve de çok hoş olabilir bence.
Yani tasarım yapmayı seviyorsanız, dikiş dikmeyi, böyle güzel hani bebeklere kostüm yapmayı falan seviyorsanız bu tarz şeyleri yapabilirsiniz kalıp çıkartıp.
Bu kanalda böyle çanta, ayakkabı yapımları da yapıyorsun galiba, değil mi? Şapkalar falan, yani küçük aksesuarlarda kestik.
Evet, evet, şapka, ayakkabı. Şimdi bunu kestik. Böyleydi.
Bu kalıbın aynısından iki tane yapacağız, değil mi?
Arkadan da evet, arka yapıyoruz.
Bu kalıbın aynısından iki tane kesiyoruz arkadaşlar.
Aynen şöyle.
Biri önü olacak, biri arkası olacak.
Evet, aynı kalıp. Fakat bir tanesinin boyun kısmı arka tarafın oyuk değil, ön taraf birazcık daha oyuk olacak.
Ön taraflar daha rahat olsun diye. Bizim tişörtlerimizin de öyle.
Aynen öyle.
Sonra bunu çizgili yerlerden mi dikeceğiz? Değil mi?
Evet.
İç kısmı olacak bu arkadaşlar, bu çizdiğimiz yerler.
Tabii.
Buradan dikeceğiz ki çevirdiğimizde düzgün tarafı gözüksün.
Aynen öyle. Yani şu parlak yeri dışarıda kalacak. Bunlar da içeride, mat yeri içeride. Şimdi bu ikisini birleştiriyorum böyle. Kaymasın diye.
Kaymaması için hep iğneleyebilirsiniz arkadaşlar.
Prova da yapabilirsiniz bebeklerinizin üzerinde. Bu likralı olduğu için kolay prova oluyor. Ben çoğunlukla daha böyle likralı kumaşlar tercih ediyorum ki.
Likralı işte mayoluk gibi böyle esneyen, değil mi?
Evet, evet, esneyen, penye, evet.
Penyelerinden de yapabilirler. Eskimiş size küçülen penyelerinizden kot pantolon, taytları.
Aynen öyle. Evet, atmadan, evet, onların hani bir bölümünü kesip alıp
Evet. Kendi taytlarınızı mesela.
şimdi bunları buradan, bu işaretlediğimiz yerlerden dikeceğiz.
Evet, başlıyoruz dikmeye.
Onu da şöyle gösterelim. Şimdi Şimdi bunu ben biraz büyük çizmişim. Biraz daha içeriden alıp dikeceğim. Siz daha hani içten dikebilirsiniz. Çünkü likralı bu. Bir geniş.
Evet, dar da olabilir çünkü giyerken zaten esneyecek giydirirken, değil mi?
Evet. Aynen öyle. Evet. Şimdi minik minik dikeceğim bunu. Şöyle bir şey de söyleyebilirim. Tekstil yapıştırıcıları var. Hani dikmekten hoşlanmıyorlarsa yapıştırabilirler de.
Evet, yapıştırıyor.
Ben ama hani dikmeyi daha çok tercih ediyorum. Bazen makinede, bazen böyle elde.
Büyük kırtasiyelerde vardır o, değil mi?
Evet, yapıştırıcılar var şu anda.
Yapıştırıcılar.
Eskiden daha zor buluyorduk ama şimdi var.
Bütün her tarafını bunu böyle minik minik dikeceğiz.
Evet, böyle.
Bu biraz uzun sürebilir arkadaşlar ama keyifli.
Evet, bir kısmını göster. Evet, bu keyifli. Ben dikmeyi sevdiğim için daha çok dikiyorum ama hani pratik şeylerde de yapıştırıyorum. Bunu böyle minik minik bir alt bir üst geri giderek, buna makine dikişi diyoruz biz. Şu. Minik dikiyorum. Çok büyük dikilirse giydirdiğinizde açılır.
Evet.
Onun için şöyle küçük makine dikişi. Şöyle hemen yanından alıyorum tekrar. Bakın böyle makineye diktiğinizde bu şekilde olacak.
Evet.
Yine küçük yanından batıp hemen alttan çıkıyorum. Tabii biraz böyle hani gittiği için bir 40 dakika falan sürüyor.
Böyle bir dikişimiz oluyor.
Evet, şimdi şeyi de gösterelim.
Olsun. Çok zevkli bence. Bütün her tarafını dikiyoruz. Tamam, bunun her tarafını diktik. Şimdi kollarını mı?
Evet, kolu gösterelim şimdi.
Kolları için yine bu A4'ten kollarını keseceğiz.
Şöyle yine. Ben şöyle küçük bir tane şey çizeceğim. Biraz büyütüyorum. Dikiş payım var çünkü. Aşağı doğru daraltıyorum. Bunu da böyle buradan keseceğim.
Bu da kol kalıbımız. Bundan da iki tane yapıyoruz tabii.
Evet, iki tane. Ben biraz şöyle büyük kesiyorum. Çünkü dikerken daha rahat dikeyim diye.
Kolay olsun diye.
Evet. Şurayı almadım. Şöyle direkt kestim.
Kalından inceye böyle bir boru gibi bir şeklimiz oluyor.
Evet. Küçük parçalarımızı da ziyan etmeyelim. Her şeyden çünkü bir şey çıkabiliyor. Şimdi bu alt kısmı olduğu için kol bütün olacak. Şöyle yerleştirdim.
Tutayım ben yine.
İğneleyelim onu biz yine.
Minik minik noktalar koyuyoruz yine. Dikeceğimiz yer buraları. Biz yine daha büyük kesmemize gerek var mı? Bu zaten büyük.
Yok, büyük bu.
Yok, bunu büyütmemize gerek yok.
Evet.
Evet, zaten geniş oldukça.
Geniş bu. Ve buradan böyle kağıdın yanından hemen noktalarla kesiyorum. Bir tane kolumuz hazır.
Buradan çıkar mı bir tane daha? Yoksa
Çıkar. Şöyle yapalım.
Üstüne koydum. Şimdi şuradan kısaltalım. Evet, şöyle yapabilirim.
Zaten kağıdımız da o kadarmış.
Evet, bir de zaten bunu atma gibi bir şey de yok. Atmadığı için kumaş. Evet, kollarımız açtığımızda bakın böyle. Hatta şurayı birazcık, evet, omuz kısmı şöyle hafif yuvarlatabiliriz şöyle.
Burası omuz kısmı değil mi?
Daha rahat dikmek için. İki kolumuz da hazır. Sonra şuralardan dikiyoruz, birleştiriyoruz.
Bunu da dikiyoruz. Evet, burayı dikmiyoruz. Bu omuz kısmı açık.
Yok, burası da açık.
Sadece kol kısmını dikiyoruz.
Şu kısmı dikiyoruz. Şurası.
İki kolumuzu da böyle birleştiriyoruz. Sonra omuzları takacağız. Şimdi puantiyeler için kağıttan kalıp çıkartacağız. Şöyle küçük bir yuvarlak çizdik kağıda. Bunu keselim. Daha küçük ya da daha büyük de çizebilirsiniz. Size kalmış. Evet, yuvarlağımı kestim. Bunu dikmeden önce puantiyelerini çizeceğiz. Şöyle kağıt koyalım ki boyamayalım yerleri. Kumaş boyası kalemi şöyle tekstil marker diye geçiyor. Bunu da büyük kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Böyle gelişi güzel boyayayım. Yani çok çok simetrik olmasına gerek yok.
Muntazam değil zaten doğada.
Şu kenarlarını yuvarlak yapalım. Çok güzel oldu.
Güzel oldu.
Evet, süper.
Çok güzel oldu.
Bunu böyle bütün vücudunu, evet, bütün her tarafına bunu ön ve arkasına bu tulumun böyle yuvarlaklar yapacağız.
Şablonumuz da hazır olduğu için daha pratik. Bunu kitapla cetveller var yuvarlak. Onunla da koyup yapabilirler.
Ha evet. Evet, cetvelle de yapabilirsiniz. Doğru.
Büyük küçük de olabilir. Büyük küçük.
Evet, büyüklü küçüklü de olur. Nasıl olsa kendi tasarımınız, değil mi? Kimse karışamaz niye küçük büyük yaptık diye.
Evet. Sarı puantiye de yapabilirler.
Evet.
Kırmızı sarı.
Hey, çok güzel oluyor. Bakın nasıl geçiyor arkaya. Onun için altına mutlaka bir şey koyuyoruz.
Evet, alta koymak lazım.
Çok güzel oldu benimki. Bunu bütün bedenine yayacağız böyle. Bu da kolları. Kolların uzun taraflarını dikiyorsun değil mi şimdi?
Evet, kol ağzından başladım.
Bu bileğine gelecek kısmı.
Bilek kısmı, evet. Şöyle yine demin gösterdiğim gibi. Şimdi kolu buraya tulumun üzerine takacağız. Alttan birleştirdik. Şimdi kolumuzu takıyoruz. Bilekten yukarıya doğru diktik. Şimdi omuza ekliyorum bunu. Yine öyle küçük dikişler yapıyorum.
Bedenini komple diktik. Şimdi sadece kolunu dikiyoruz değil mi?
Evet, kolumuzu ekliyoruz. Evet, şu üst kısmı yine taktım, yuvarlak olan kısmı. Böyle parmağım, şu iç kısma geçirdim parmağımı. Yine minik minik döndürüyorum, yuvarlatıyorum.
Ben de Uğur böceğine küçücük bir maske yapacağım. Şöyle bu maskemizi çizelim. Suratına göre tabii. Biraz küçük yapacağız. Böyle bir kalıp çıkartırsak daha rahat keseriz. Şunlar da gözleri. Bunları da minicik oyacağız. Biraz büyük çizelim. Aslında makyaj yapılsa daha güzel olur ama bebeklerimiz boyayınca bir daha geri dönüşü olmayabilir. Onun için böyle bir maske yaparsanız daha iyi olur. Şimdi bunu kesiyorum. Bunu kestikten sonra bebeğin suratında bir ölçeceğim. Evet, maskemizi ölçüyorum. Tam olmuş. O zaman bunu şimdi kırmızı keçeden yapacağım ben bu maskeyi. Şöyle minnacık lazım zaten. Şu kaleminizi alabilir miyim Şen abla? Kalıptan çiziyoruz bunu. Biraz daha ince bir kalemle de göz yerlerini çizelim. İçini dolduruyorum. O sınır çizgilerinden keseceğim. Bunu da şöyle çıkartalım buradan.
Evet. Kostümümüz de bitti. Maskesini yaptık. Puantiyelerini yaptık. Sizin de istediğiniz kostümler varsa ben sizden bekliyorum, hangisini yapmamı istiyorsanız lütfen yorumların altına yazın. Bugün Mira da bize ufak böyle yardımlar yaptı. Oyuncak butiğime geldi.
Ara ara buluşacağız biz oyuncak butiğimle, değil mi Mira?
Evet. Çok zevk alıyor çünkü Mira da.
Evet, yeni kostümler, yeni maskeler ve çantalar yapacağız oyuncak butiğime gelip.
Evet, yardım edecek.
O zaman bay bay diyelim.
Bye
Bay bay.
Bye bye.
bye.